Gelelim Batshuayi. Şimdi
Batshuayi sadece bir kişi karşıladı Sinan abi.
şimdi bu Batshuayi şimdi bu Batshuayi geçen sene eğer Beşiktaş'a gelmiş olmasaydı,
Bir taraftar. Oo, şimdi nasıldı?
bakın geçen sene eğer Batshuayi Beşiktaş'a gelmiş olmasaydı bugün Batshuayi ile ilgili herkes müthiş bir transfer, müthiş oyuncu, çok iyi futbolcu, bakın kariyerine bilmem ne elli tane laflar söyleyecektik.
Aynen öyle.
Batshuayi iyi futbolcu. Batshuayi iyi santrafor.
Kadıköy'e gidelim görüntü.
Geçen seneki kasetlerime bakın. Batshuayi attığının beş mislisini kaçırır diyorum.
Doğru.
Ama bu sene öyle olmayabilir. Ve buradan çok iddialı bir laf söylüyorum.
Hı hı.
Batshuayi eğer sakatlanmazsa, bütün maçlarında hemen hemen oynarsa, çıkarsa, yirminin altında gol atarsa herkese de iddiaya girerim.
Oo.
yirminin üzeri gol atar Batshuayi. Bak net söylüyorum. Ama Batshuayi sakatlanmadan oynarsa yirminin üzerinde gol atar. Herkese de iddiaya girerim. Kim gelsin benimle iddiaya girsin. Ekranda da girerim. Neyi ne istiyorsa da girerim. Çünkü Batshuayi çok iyi futbolcu.
Ne, ne, ne? Heh. O, mesela diğerlerinde pek bunu söylemediniz. Bir kere Mario Gomez'e dediniz ve dediğiniz de oldu.
Tamam ama Batshuayi iyi futbolcu olduğunu, çünkü Ertem'ciğim pozisyona girmek en az o pozisyonu atmaktan daha zordur.
Tabii.
Çünkü sadece topa son vuruş alıyor. Direğin yanından gidiyor, kaleci kurtarıyor, yana gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor falan filan derken top üç tane tahtadan içeri girmiyor.
Bunu yazalım. Heh. Git.
Demek ki Batshuayi oralara gelme, gele, gelebilmek düzeyinde bir kalitesi var. Onun için ben buradan söylüyorum. Batshuayi Fenerbahçe'ye renk katacaktır, hava katacaktır, hızlandıracaktır Fenerbahçe'nin hücum hattını. Bak João Pedro'yla müthiş bir ikili olurlar. João Pedro gezer, Batshuayi de gezer, hareketli. Batshuayi daha hareketli bir santrafor. İddia ediyorum. Batshuayi yirminin üzerinde gol atar.
Gecenin manşetidir bu.
Kier kim istiyorsa da gelsin benimle iddiaya girsin.
Diğer altyazıyı alın arkadaşlar. Yani Instagram, YouTube, Beyaz Futbol. Zaten Beyaz Futbol YouTube'umuzu takip ediyorlar. Buraya daha böyle dolu dolu. Kim istiyorsa iddiaya girelim. Yani doğada dolduralım aşağıyı. Transfer verelim, başka bir şey yapalım. Sizden ricam. yirmi golün altında gol atamaz, atmaz diyor. yirmi golün üstünü geçer diyor.
yirmi golün üstü. Çıkarsınlar bana. Hemen çıkarın çocuklar bana şeyini. Batshuayi'nin kariyerini çıkarın.
Hemen ben buradan söyleyeceğim sana.
Bakın oynadığı takımlara.
Hemen söyleyeceğim.
Eğer geçen sene Beşik ya bu gördüğünüz geçen sene yok işte Sergen'i şöyleymiş antrenör bilmem ne yap falandı falan.
Hemen söylüyorum.
Geçen sene beğenmediğiniz Batshuayi on dört tane gol attı ya.
Bizim hazır Batshuayi'miz var mı?
on dört tane, dördü penaltı, on tane.
Evet.
Bakın.
Batshuayi'nin geçen seneki değil.
otuz dört maç, on dört gol, beş asist.
Hayır hayır, Beşiktaş önceki.
Geçen seneki. Ben, ben genellemesine bakıyorum şimdi.
Genel kariyerine bakın.
Tamam, ben genel kariyerine bakıyorum şimdi. Bu arada e, bu kalsın ekranda, ben şimdi Sinan abiye söyleyeceğim.
Bak Weghorst çok iyi futbolcu.
Evet.
Weghorst. Ama ben Batshuayi de kalabilir de dedim. Batshuayi de kalabilir dedim. Batshuayi çok kaliteli futbolcu, klas futbolcu, iyi santrafor, iyi golcü. Kimse Batshuayi'ye kötü futbolcu falan diyemez.
Premier Lig'de yetmiş yedi maçta on beş gol.
Buyur. Tamam.
Avrupa'da beş gol. Oho. yüz elli iki gol toplam. Premier Lig.
Nerelerde atmış? Premier Lig'de mi bu?
Tabii.
Ondan evvel Premier Lig hayatı
Ondan önce Lig birde yüz kırk yedi gol falan diyorlar. Ama tamamen genellemede genci yaşlısı falan böyle. iki yüz otuz dört.
fark etmez.
E, bir dakika Sinan abi, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Kaç yaşında bu çocuk?
Şimdi gördüm. yetmiş yedi, e, on beş gol Premier Lig'de. otuz bir gol e, Pro Lig'de. Belçika'da, yani Pro Lig'de Belçika'da. Lig birde Fransa'da yirmi altı gol. Süper Lig'de on dört gol. Avrupa Ligi'nde sekiz gol. Şampiyonlar Ligi'nde dört gol. La Liga'da bir gol. Atmadığı yer yok ki. F A Cup'ta yedi gol.
Ya demek ki bu adam golcü.
Bundesliga'da yedi gol. Fransa Kupası'nda iki gol. Belçika Kupası'nda iki gol. Avrupa Ligi elemelerinde bir gol. Lig Kupası'nda bir gol. Kral Kupası'nda bir gol. Toplam, toplam söyler misin?
Yine söylüyorum.
Toplam
Yine söylüyorum.
üç yüz doksan maç, yüz kırk iki gol, otuz dokuz asist.
Batshuayi Batshuayi
Şahane.
iyi futbolcu bir. Ertem. Ağır değil. Toplara iyi vuruyor. Ağır değil. Toplara iyi vuruyor. Adam geçiyor. Hareketli. Her şeyden önce her şeyden önce bir takım oyuncusu. Yani e, takıma adapte olan, çok çabuk demolize olan bir oyuncu değil. Onun için ben söylüyorum buradan net olarak. Batshuayi yirminin üzerinde gol atar. Başka bir şey söylemiyorum. Net. Sezon sonu görüşürüz. Sezon sonu görüşürüz.
Ya inanılmaz.
İsteyen Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı kim varsa iddiaya girerim. Gelsin.
Bir şey ben de sana şöyle bir katılabilir miyim?
Gelsin.
Müsaade edersen Sinan abi.
Katılabilirsin.
Ben de diyorum ki Batshuayi Icardi'den, Icardi gelirse daha fazla gol atar. Icardi'den daha fazla gol atar.
Bu bu çocuk Belçikalı mı?
Maxi Gomez'den de daha fazla gol atar. Belçikalı, Belçika milli takımda.
Belçika'da Lukaku ile beraber değil mi?
Evet, hep dalga geçiyorlar. Yok direkten dönüyor top, işte suratına çarpıyor falan.
Ya boş versen bir gün girer o top.
Sen önce bir Belçika milli takımında oyna.
Girer o top.
Topun direkten dönme seviyesine gelsin.
Belçika geçen sene Avrupa Şampiyonası'nda ne yaptı?
Oho, dünya futboluna son on yıldır damga vuruyorlar.
Ha? Onun için
Kalecisi Real Madrid'in kalecisi.
onun için
Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne Manchester City'nin oyuncusu.
işte Dembele, Membele neler var orada canım?
Lukaku.
Lukaku'dan sonra Lukaku'dan sonra en iyi santraforu.
Lukaku'dan sonra en iyi santrafor.
En son Uluslar Ligi'nde iki gol iki asist oynadı Sinan abi.
Celal Kolot benimle iddiaya giriyormuş.
En son Uluslar Ligi'nde iki gol iki asist. Ben de giriyorum.
Atamam diyor, atamaz diyor.
Celal abi. Bu arada bir son dakika gelişmesi vereyim. Sadece özel bana gelen bilgi şu anda.
Eyüp kardeşim de diyor bana. Eyüp de diyor. Herkes söylüyor gireriz. Hepiniz de giriyorum iddiaya.
Ben de
Eyüp de bana diyor. Hepiniz de gireriz. O da yirmi gol atamaz.
beni beni geçin.
Herkes de gireriz.
Sinan abininkini söyleyeyim.
Hakan Sertbakan da diyor. Babacım atamaz diyor. on iki tane. Görürsün Hakan'cığım. Seninle de iddiaya girdik oğlum. Tamam. Herkes de giriyorum iddiaya. Hepiniz de iddia.
Bence de atar.
yirminin üzerinde atar. Net söylüyorum. Göreceksiniz.
Icardi'den daha fazla atar mı?
Yok. Icardi değil futbolcu. Şimdi Icardi'ye bir şey demem. Icardi'den, Icardi de iyi futbolcu. O ayrı. Icardi ne atar onu ben bilmem.
Weghorst. Ben Weghorst daha fazla atar diyorum ama.
Bak Weghorst da, da farklı bir takım oyuncusu.
Tabii.
Weghorst çok hırslı, pres yapıyor. Bu öyle değil.
Tank gibi.
Ama bu hem son vuruşları hem adam geçip atmayı da biliyor. Göreceksin. Seyredelim, görelim.
Ya e, Batshuayi, Batshuayi bu arada kamp bu arada kamp yemedi Batshuayi.
Gireriz iddiaya. Yanılmam.
Sinan abi bugün ona biraz çalıştım ben.
Ben o ayrı.
E, yaz kampını yemedi Chelsea ile. Sadece Amerika'da Arsenal'a karşı altmış birde bir kere oyuna girdi.
Çalışır.
Bir de Udinese iki tane hazırlık maçında toplam yarım saat kırk dakika falan oynadı.
Fark etmez. Daha ligde daha çok maç var. Ben iddiama devam ediyorum. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Kötü transfer değil. Yanlış transfer değil. Ha ben ben dedim ki sevgili başkana al dedim. Balotelli'yi al dedim mesela ben ona.
Evet.
Balotelli'yi almadı, bunu aldı. Yani e, bu da kötü futbolcu değil.